Bunu kırma kızım. Bunlar bir iri nasıl çift yumurtalı herhalde bunlar. Çift sarılı.
Evet, peki.
Çift sarılı herhalde. Bunlar ne iri.
Baba.
Ha gel. Dur, kırma kızım, oraya çık, oraya çık. Bakın böyle bunlar çift sarılı herhalde bence. İkisini, birini ikisini ala koyun kızım, daha bir kol olsun.
Küçükler kalsın.
Dur onu ayıracağız kızım, getir.
Bir tane de şöyle.
Şunu koyma, koy kızım oraya, oraya koy.
Koy, koy diyor.
2, 4. Kaç tane var?
3.
Hadi.
Bak başka bir yere de
Yok başka yok kızım, başka yerde yok. Gel hadi. Al.